Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yay burcunun niyetine Kasım ayı açılımı yapacağım sevgili dostlarım. Yeni gelen tarot kartlarımla birkaç çeşit hep birlikte böyle bir nasıl diyeyim karma yapacağım. Ortaya karışık bir şeyler yapacağız inşallah. Niyetinizi tutun, odaklanın sevgili yaylar. Sevgili dostlarım, özel açılım yapıyorum. Randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. Faturalı çalışıyorum. Instagram hesabım falimda ne var alt tire arkadaşlar. 3 arkadaşınızı etiketliyorsunuz. Hem YouTube hem Instagram kanalımı takipte kalıyorsunuz ve sonrasında çekilişimize dahil oluyorsunuz sevgili dostlarım. Şöyle açıyı yakalamaya çalışıyorum. Şöyle bir klasik kartlarımızla başlayalım. Sevgili yaylar, odaklanın bakalım. Dileklerinizi, niyetlerinizi bana doğru bir gönderin bakalım. Güzellikler gelsin hayatınıza, değişimler olsun. Eğer hoşnut değilseniz yaşadığınız durumla alakalı, hayatla alakalı kaygılarınız, korkularınız, endişeleriniz var ise hepsi kaybolsun gitsin. Şöyle bir kartlarımızla ben tabii ki öngörülerimi söyleyeceğim. Kartlar sahibine hizmet eder. Evet, şu kart ısrarla gideceğim diye ısrar etti. Evet, harikasınız. Kendi imparatorluğunuzu kuracaksınız arkadaşlar. Daha ne olsun? Ve hayatıma giren çıkan insanlar oldu. Sessizce girdiler ve çıktılar. Niye uğradığımı şaşırdım diyebilirsiniz. Kandırılmak, aldatılmak, dolandırılmak gibi durumlar yaşamışsanız eğer merak etmeyin, güçleneceksiniz. Belki evlisiniz, çocuklarınız var, çocuklarınızdan aldığınız güç ya da ortaklık enerjisiyle çıkılacak bir yaşam yolculuğu, iş hayatı diyelim. Sevgiye ihtiyacım var, aşka ihtiyacım var, mutluluk, huzur istiyorum diyen yaylar için yalnız değilsiniz arkadaşlar. Aşık olacaksınız, gözünüz aydın, yalnız kalmayacaksınız. Eğer bir ilişkide problem varsa da bunun beklentide olduğunuzu, beklentilerinizin çok yavaş olduğu hem maddi hem manevi beklentileriniz var sevgili yaylar. Bunlar yavaş oluyor diyorsunuz. Sanki bir hastalık girdi evimize, yuvamızı böyle bir allak pullak etti diyorsunuz. Bembeyaz kireç gibisiniz ailece. Ailevi problemler var ise bu konuyla da alakalı önemli gelişmeler, haberler, duyumlar alacaksınız sevgili yaylar. Ama kendinizi de muhakeme edin. Hatanız çok büyük. Onu gösteriyor. Sizde de hatalar var. Bunların telafisi mümkün olmuyor bazen. Ben tek başıma Düştüğüm çukurdan kurtulacağım ya da ben kendime yaşattığım problemlerden ben kendim tek başıma mücadele ederek kurtarabilirim kendimi diyorsunuz. Ve burada sinirleniyorsunuz. En son söylenecek lafı en başta söyleyip darmaduman olabilirsiniz. Karşı taraf kırılabilir, incinebilir ve hayatınızı kitleyebilirsiniz arkadaşlar. Birilerinin dolduruşuna, gazına gelmeyin lütfen. Bu aralar böyle bir duygusal bir geçişler yaşıyorsunuz. Birilerinin dolduruşuna gelebilirsiniz. Ya da ben emek veriyorum, yorum yapmayın, benim hayatım hakkında, işim hakkında yorum yapmayın diye birilerine kızabilirsiniz. Bunlar yakınlarınızdan birileri olabilir sevgili dostlarım. Şöyle bir de evet, çok güzel. Duygusal anlamda bir çöküşün birdenbire şahlanması, rahatlamak, seviyorum, seviliyorum ya da rahatım, mutluyum gibi pozlar veriyorsunuz sevgili dostlar. Ve burada insanlığa önem veriyorum, dostluğa önem veriyorum, arkadaşlığa önem veriyorum, sevgiye önem veriyorum diyorsunuz. <coughs> Pardon. Ve burada dengede durmaya çalışıyorsunuz. Şu anda duygusal anlamda çok büyük bir yıpranma var ve burada dengeyi sağlamaya çalışıyorsunuz. Bir suyu o kupadan o kupaya aktarmak gibi düşünebilirsiniz. Ve burada değerli olmak istiyorum diyorsunuz. O tacı giymek istiyorum diyorsunuz. Belki medeni durumunuz değişebilir sevgili yaylar. Bekarsanız evli olabilirsiniz, evlenebilirsiniz, nişanlanabilirsiniz. Kanatlarınızı açmış uçuyorsunuz. Ayaklarınız yerden kesilecek. Ayaklar tertemiz suyun içinde. Dengem bozuldu benim diyorsunuz. 14 yıldır dengem bozuk diyorsunuz. Ve bu döngünün değişmesi, kaderinizin değişmesi dengenizi sağlayacaksınız Allah'ın izniyle sevgili dostlarım. Şöyle bir de Sufi kartlarımızla cevap vermeye çalışacağım. Sonrasında melek kartlarıyla devam ederiz. Evet. Evet. Ben oyuna geldim gibi bir düşünce mi barındırıyorsunuz acaba? Yani birileri duygularımla oynadı, paramla oynadı, kişiliğimle oynadı, hayatımla oynadı mı diyorsunuz? Ve burada bir elbise değiştiriyorsunuz. Muhteşem bir elbise giyiyorsunuz üzerinize. Dikkat çekeceksiniz. Söylemleriniz, yaptıklarınız, hal ve hareketlerinizle dikkat çekeceksiniz. Ve burada şöyle söyleyeyim.
Kalpten istediğiniz her şey olacak inşallah. Allah sizi kalpten isterseniz arkadaşlar onunla mükafatlandıracak. Kartımız bunu söylüyor. Gözünüz yolda birini mi bekliyorsunuz? Bir ümitle beklediğiniz birileri mi var diye de biri mi var diye de düşünüyorum. Ve burada şöyle söyleyeyim, keskin cümleler kuruyorsunuz. Evet ya da hayır gibi, ortası yok. Lütfen büyük konuşmayın. Yüreğinizi açmasını bilin. Birilerine yüreğinizi açacak. Belki sıkıntınız, probleminiz var, biriyle paylaşacaksınız ya da yüreğinizi birilerine açıp bir aşka yelken açacaksınız arkadaşlar. Eğitimler hayatınızda olabilir. Bilgelik illa okulla, üniversiteyle de olmuyor. Bazen arkadaşlar insanın kendi içine dönmesi, kendini bulması gibi diyelim. <clears throat> Böyle bir içsel duygularınızı geliştirmek adına bir şeyler yapacaksınız. Belki meditasyonlar, belki dualar. Elinizde bir lamba var. Lambayı takip ediyorsunuz. Benim hayallerim var. Ben bu lambanın doğrultusunda güzergahımı çizdim. Gidiyorum diyeceksiniz. Ve gittiğiniz yol sizi aydınlığa çıkarır. Öyle bir döngünün içindeyim ki kader dönüyor dönüyor, aynı şeyleri, dejavu olmak gibi aynı şeyleri yaşıyorum. Siz seçilmiş bir insansınız. Lütfen kendinizi talihli görün. Bazı gidişler, bazı kopuşlar olması gerekiyordur ve olmuştur. Size belki mutluluk getirecek, ne biliyorsunuz? Yani hayatınızın üstü altından belki daha iyidir. Bilemezsiniz. Ve burada bir değişim yaşayacaksınız. Ben ruh ikizimi, ikiz alevimi bulmak istiyorum diyorsunuz. Ve burada evinizin camlarında kuşlar ötüşüyor. İnşallah yuva sahibi olmak, ev sahibi olmak, evlenmek, birlikte yaşamak, böyle mutluluğa açılan kapıları Kasım ayı içerisinde açacaksınız. Belki bir dostunuz birilerini tavsiye edecek. Hayatınıza yeni birileri gelecek arkadaşlar. Kalbinizle ağzınız farklı şeyleri söylüyor. Kalbinizle ağzınızdan çıkanlar birbiriyle savaş veriyor sanki arkadaşlar. Ne yapmak istediğinize lütfen karar verin. Bir gün düpdüz dimdiksiniz, bir günde yerlerde sürünüyorsunuz. Duygusal bir çöküş yaşıyorsunuz. Ve burada dualar edin ki ruhunuz canlansın. Ruhunuzu öldürmeyin. Önemli olan bence sevgili yaylar, yükseleni ve ay burcu yay olan arkadaşlar. Mezar başını bir ziyaret edebilirsiniz. Ya da mezara gömdüğüm çok insanlar var içimde.
Ve şöyle söyleyeyim, kendinizi bir kaba bir tabir olacak ama mezarda gibi, ölü gibi diyelim, böyle bir hissediyorsunuz. Yıkıldım, üzüldüm falan filan. Fakat burada diyor ki mezar cenneti gizleyen bir perdedir aslında. Siz burada öyle güzellikler yaşayacaksınız ki illa sıkıntılara takılıp kalmanın bir anlamı yok sevgili yaylar. Ve şöyle söyleyeyim, evet, kapana kısılmış gibi. Sıkıntılı laflar, sıkıntılı sözler, birilerinin hakareti, birilerinin eleştirisi olmuş olabilir. Hiç önemli değil. Döner dolaşır, laf onlara geri gider. Ve burada kendinizi savunmayı bilmelisiniz. Burada sanki kapana kısılmış gibisiniz. Keskin, ağır cümleler altında kapana kısılmış gibisiniz. Fakat ben kapana da kısılsam çiçek gibi açabiliyorum. Yani çiçeğe çiçek gerekmez, ben çiçeğim diyorsunuz. Ve burada inşallah tomurcuklar güzel çiçekleri, güzel gülleri karşınıza çıkaracak arkadaşlar. Ve ben küllerimden doğacağım, level atlayacağım diyorsunuz. Rabbim herkesin işini rast getirsin inşallah. Ve burada zeytin dalı, biriyle küs müsünüz, biriyle dargın mısınız, iletişim mi koptu, sevdiğiniz bir insan olabilir, aileden olur. Böyle bir iletişim kopukluğu var ise inşallah bunun da çözüme ulaşacağını gösteriyor. Mahkemelik, devletle alakalı işleriniz var mı diye düşünüyorum. Ve bu konuda da inşallah sevgili dostlarım adalet tecelli edecek ve burada nasıl diyeyim, lehinize işleyen mahkemeler olabilir. Böyle bir durum. Ve burada güneş, anne gökyüzünden sizi izliyor sevgili yaylar. Dua ediyor, mutlu olmanız için dua ediyor. Kaygılı bir anne. Belki vefat etti anneniz, belki yaşıyor. Ve siz güneş kadar yenilikçi, güneş kadar böyle yakan, tutkulu bir sevgi, tutkulu bir aşk istiyorsunuz aslında. Ve bulacaksınız arkadaşlar. İnşallah yalnız olan yaylar aşkı, mutluluğu bulacak. Ve ben geldim senin kapının önünde, kapının önünde. Şöyle söyleyeyim, kapının önünde şarkılar çalıyorum, serenat yapıyorum, senin dikkatini çekmeye çalışıyorum diyorsunuz. Karşınızda belki sizi engellemek isteyen yanınızda birileri olabilir. Yapma, etme, gitme der gibi. Belki bir akrep, belki bir yengeç canınızı acıtmış olabilir, üzülmüş olabilirsiniz. Fakat bu kaygıyı, bu üzüntüyü lütfen unutun gitsin. Allah nasip ederse şöyle söyleyeyim, sıkıldığınız noktada, üzüldüğünüz, kırıldığınız noktada şöyle bir rahatlar, feraha kavuşursunuz.
Ve beni yedi bitirdiler diyorsunuz. Bakın, yedi bitirdiler beni. Ben ne yapacağım? Şaşırdım kaldım, ne yapacağımı düşünüyorum diyorsunuz. Önüme geleni kırıyorum belki, incitiyorum istemeden. Fakat ben kendimi bulmaya çalışıyorum. Deli divane ettiniz beni. Kendimi savunmak zorunda kalıyorum size karşı diyorsunuz. Lütfen sağlığınıza dikkat edin. Kilo ile alakalı, tiroidlerle alakalı, belki kan dolaşım bozukluğu ile alakalı sıkıntılar yaşanabilir. Lütfen dikkatli olun. Sanki bir şeytan girdi hayatımızı mahvetti diyorsunuz ve bir ağlamaklı durumunuz var. Ve bunun gelip geçici bir süreç olduğunu kabul etmek lazım. Ben öyle bir geri döneceğim ki küllerimden doğacağım diyorsunuz sevgili yaylar. Çok güzel bir durum, güçlenmek, kuvvetli olmak, birilerine karşı artık tepkinizi gösterebilmek. Belki şimdiye kadar hiç gösteremediniz. Hiç yorumlara cevap veremediniz. Fakat burada çiçek açıyorum artık. Ben güller açıyorum. Benim bahçemde güller açıyor diyorsunuz. Birinin vesilesiyle birlikte hayatınıza girecek biri, sebepsiz hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Bakın, bir beyefendi hayatınızı değiştirebilir. Biriyle tanıştırabilir. Yeni bir aşk başlayabilir. Birine sevginizi haykırabilirsiniz sevgili dostlarım. Ve burada zıt kutuplar birbirini çeker biliyorsunuz. Zıt olduğunuz, ters düştüğünüz insanlarla masaya oturup bir anlaşma yapmak durumunda kalabilirsiniz diye düşünüyorum. Ve şoför bir tarafta, araba bir tarafta. Ben değişimler yaşamak istiyorum ama bir türlü toparlanamıyorum. Aracın direksiyonu bende değil. Araç altımdan kaydı gitti sanki. Lütfen değişimlere açık olun. Bakın burada şunu söyleyeyim. Yani niyetiniz var, bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Belki iş yapmak istiyorsunuz, ticari hayatta ya da mesleki kariyeriniz var, eğitiminiz var ya da evliliğinizde problem var ya da yalnızsınız, bir şeyler yapmak, değişim yapmak istiyorsunuz. Bunun için de yedili bir vakit veriyor. Çok önemli değişimler olacak hayatınızda diye gösteriyor yaylar. İnşallah çok fazla yaylanmadan şöyle bir duruş sergileyin. Hayata karşı bir duruşunuz olsun. Sert, yeri geldiğinde otoriter. Otoriter olmak demek birileriyle kavga etmek, tartışmak demek değildir. Hakkınızı, fikrinizi savunmak demektir. Evladınız da olsa, anneniz, babanız, kardeşiniz de olsa sizin bir fikriniz, zikriniz olmalı diye düşünüyorum sevgili yaylar. Bakalım melek kartlarımız ne söyleyecek sizin için.
Başarılısınız. Enerjinizi düşüren insanlar var yanınızda. Size sunulan fırsatları lütfen kabul edin. Tuttuğunuz altın olacak. Altın olması dileğiyle arkadaşlar. Artık yer altından altınlar mı buluyorsunuz? Yoksa kazandığınız paralarla altınlar mı alıyorsunuz? İnşallah sevgili dostlarım, böyle bir durum olursa lütfen bizi de unutmayın. Ve burada pes etmeyin diyor. Pes etmeyin. Sizi yıkacak çok böyle üst üste bir şeyler yaşamış olabilirsiniz. Allah yarattığını korur. Maneviyatınız güçlü, güzel. Sadece cesur olun ve kendinize inanın arkadaşlar. Toprak ve ateş yan yana geldi ve arkasından yine toprak. Toprak gücü gösterir. Eller becerikli. Üst kalitede bir iş yapıyorsunuz demek ki. Her işin, bakın işiniz ne olursa olsun, bir bahçıvan da olabilirsiniz, bir terzi de olabilirsiniz, bir müzisyen de olabilirsiniz, bir prof da olabilirsiniz. Hiç önemli değil. Üst kalitede iş yapmayı seviyorsunuz sevgili yaylar. Ve burada zor bir durumun sonuna geldiniz artık. Değişimi kucaklayın ve her şeyin yoluna girmesini umun lütfen. Bugün yine söyledim videomda, Tesla'nın 33 gün boyunca dileğinizi temiz bir kağıda Tesla'nın formülünü uygulayın. Sabahleyin kalktınız, 3 kere yazıyorsunuz aynı dileği. Öğleyin 3 kere, 6 kere pardon yazıyorsunuz dileğinizi. Gece yatmadan da 9 kere yazıp yatıyorsunuz dileğinizi. Her gün bir sayfa kullanabilirsiniz ya da bir sayfa içinde 33 günü nasıl kaldıracaksa artık ayarlamasını yapın. Ama dileğiniz aynı dilek olsun arkadaşlar. 33 gün sonunda da o kağıtların hepsini yakarsınız. Dileğiniz kabul olur inşallah. Bu Tesla'nın formülüdür. 369, bunu uygulayın. Dinlenmeye ve tatile çıkmaya ihtiyacınız var. Kendinize hiç zaman mı ayırmıyorsunuz bilemeyeceğim ama bir karar vermeden önce yeteri kadar düşünmüyorsunuz. Lütfen düşünün. Bir gün kendinizi izole edin dış dünyadan. Düşünerek karar verin bence. Ve burada havada kalmış hayalleriniz çok fazla. Ve kapana kısılmış gibi hissediyorsunuz kendinizi. Bir özgüven eksikliği de oluşmuş olabilir bu aralar. Ve burada birbirine rakip insanlardan bahsediyor. Can sıkıcı detaylar var hayatınızda. Başkalarıyla anlaşmazlık, belki de çalıştığınız iş yerinde çekilemiyorsunuz. Kıskanıyorlar. Ne bileyim, rakipleriniz var, o da olabilir. Rakipleriniz vardır. İyi niyetli gözükürler ama arkadan iş çevirmeyi sever rakipler biliyorsunuz. Belki çalıştığınız kurumda, belki de ticaret yapıyorsunuz. Ticari bir işletmeniz var, o alanda olabilir. Şöyle bir de Katina kartlarımıza bakalım. Evet.
Ben çok değerliyim diyorsunuz. Ben çok değerliyim. Dualar ediyorum. Ben değerliyim. Bahçeyi, yeşilliği seviyor musunuz arkadaşlar? Ve burada kuşlar bahçenizde cıvıldıyor. İnşallah yeni bir hayata merhaba diyeceksiniz burada. Bahçede kuşlar cıvıldıyor arkadaşlar. Bu yuva özlemi, sevgi özlemi, aşk özlemidir. İnşallah yalnız olan evet yaylar için. Ve burada bir erkeğin devamlı bir yorumuna maruz kalıyorsunuz. Neden bana böyle yapıyorsun? Neden bana böyle sıkıntı yaşatıyorsun? Neden söylemlerine dikkat etmiyorsunuz diyebilirsiniz. Ben değerliyim. Sen bunun farkında değil misin? Ve burada sizi uzaklarda bekleyen birinden bahsediyor. Uzaklarda, gözü yolda sizi bekleyen birinden bahsediyor. Ve arkasından da şöyle söyleyeyim, gizli saklı işlerin yapıldığı, birdenbire bir kadının bir sıkıntı yaşattığını gösteriyor arkadaşlar. Bir kadınla alakalı bir problem mi yaşadınız diye de düşünüyorum sevgili dostlarım. Ve arkasından sanki atın üzerinden at, nasıl diyeyim, kişiyi atmış, kişi yerlerde sürünüyor. At tek başına bekliyor. Sahibini bekler gibi sahibini atmış üstünden. Niyetiniz var. Bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Fakat yola çıkmaya korkuyorsunuz. Yola çıkmakta sıkıntı var. İnşallah sevgili dostlarım bomboşsunuz. Yani ne yapacağımı bilemiyorum. Bir yol gösteren olsa. Yıldızlar tepenizde patır patır, yıldızınız yüksek, çok güzel. Ve burada genç bir adamdan bahsediyor. Ve arkasından genç bir kadın. Belki evlatlarınız, belki siz çok gençsiniz. Gençlerden bahsediyor çünkü. Hayatınızın tam orta noktasında duran kişiler. Önümde karlı dağlarım var diyorsunuz. Daha aşacağım dağlar, problemler yani var. Bunları aşacağım. Ben mutluluğa doğru yol alacağım diyorsunuz. Ve burada sevgili dostlarım son 3 kartı çekiyorum ve bitireceğim. Evet. Şimdi arkadaşlar kendi yaptığınız hatalar olabilir. Burada sıkıntılı bir durumdasınız. Tek ayağın üzerine durmak kolay değildir tabii ki. Hayata bir sıfır yenik başladım zaten ben. Ben hep böyle sıkıntılı bir durumda ilerlemeye çalıştım. Ve burada Birdenbire fikir adamı gibisiniz, fikir insanısınız. Beni izleyen bayan da olabilir, zekisiniz. Eliniz kolunuz bağlı ama bu el kol çözülecek arkadaşlar, merak etmeyin. Ve bir babanın, yaşlı bir adamın diyelim daha doğrusu, bir vefat olayı yaşanabilir. Ve karşınızda eşiniz sizi devamlı uyarıyor mu? Şöyle yapma, böyle yapma, evlilik kötüye gidiyor gibi gibi. Tın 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 kafanızın dikine gidiyorsunuz arkadaşlar. Böyle de bir huyunuz var. Lütfen devamlı herkes tarafından yorum katılıyor hayatınıza. Bakın oklar hep size doğru dönmüş. Hep sizi suçluyorlar, hep sizi eleştiriyorlar. Şimdi bu durum insanı hayattan soğutur tabii ki, devamlı eleştiri. Fakat geri dönüyorum. Yaptığınız hatalar çok. Onu gösteriyor. Kendi ayağınıza sıktığınız durumlar var. Lütfen sevgili yaylar, Kasım ayında ileriyi daha net göreceksiniz. Allah'ın izniyle güzellikler yaşayacaksınız. O güzellikleri de tepmeyin lütfen. Kararlı olun. Bol şanslar diliyorum hayatınızda. Güzellikler gelsin. Önce sağlık, sonra da varlık versin arkadaşlar Allah'ım. Sevgili dostlarım, Falımda Ne Var kanalından başka kanalım yok biliyorsunuz. Instagram hesabım falimda ne var alt tire. 3 arkadaşınızı etiketliyorsunuz Instagram hesabıma. Falımda Ne Var YouTube'u ve Instagram hesabım falimda ne var alt tireyi takip etmek zorundasınız. Kahverengi bir logo çıkacak. İnşallah Instagram hesabımı da hareketlendirmek istiyorum arkadaşlar. Canlı yayınlara başlayacağım. Orada o istediğim yoğunluğu bir türlü orada bulamıyorum. 124 bin küsur abonem oldu. Bu kişilerin Instagram'ı yok mu acaba? Instagram'ınız yok mu arkadaşlar? Instagram hesabı açın lütfen. Beni orada da yalnız bırakmayın. Hatta TikTok'ta da başladım. Her mecradan size ulaşmaya çalışıyorum vakit buldukça. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.